Ay kanka bekle.
A book is bu kadar güzel olmak zorunda mı?
Neyse Arda ile Enes'in yanına not gideyim.
Oğlum neredesin, yarım saattir seni bekliyoruz.
Geleceğim dediniz, not bekledim ak sizin not gelmeniz lazımdı.
Doğru diyorsun da. Bizim kızlar Emir'e falan dok diyor, ne oldu?
Yok olmadı bir şey, boş verin. Hadi zil çaldı, ben notta gideyim, görüşürüz.
İçinden of abimin burada. Ne işi var?
Hadi kızlar gidelim.
Şey benim birkaç işim var, siz gidin ben dört gelirim.
Tamam, görüşürüz.
Ya senin burada ne işin var?
Seni almaya geldim. Yer cücesi yoksa niye gelim?
Ya of abi ben artık 17. yaşındayım, bu sal beni.
Edol olma seni al.
Kimsin lan sen? Bat kızı rahat bırak.
O sevgili de yapmış. Yer cücesi.
Ne sevgilisi abi, bizim sınıftan Emir o.
Abi.
Abim işte Emir, sen ne sandın, sevgilim falan mı?
Yok neyse ben gideyim, görüşürüz.
Dur lan gel bırakalım seni de.
Gerek yok.
Gel buraya itoğlu it nok bırakırız.
Tamam.
Geçin arkaya bebeler. Nerede ula senin ev?
Hemen şu kenardaki site.
Lan aynı sitedeyiz, şansa bak Brom beya.
Fof off cancer back ass.
Brom bize gel beraber. FIFA falan oynarız.
Olur olur gelirim.
Sıkı tütünün dönüyorum. Lan iyi misiniz? Biraz sert oldu da.